Frekansla dinlemede olan istasyon var mı? Konuşan istasyon Tango Bravo 7 Delta Sierra Uniform. Tango Bravo 7 Delta Sierra Uniform QTH Kayseri Sarıoğlan.
QZ 7 Alfa burası.
Çağrı yapan istasyon tekrar gelir misin? Konuşan istasyon Tango Bravo 7 Delta Sierra Uniform QTH Kayseri Sarıoğlan.
Evet, burası Tango Alfa 7 Alfa 7 Alfa 7 Delta Sierra mı dedin? Tamam.
7 Delta Sierra Uniform. 7 Delta Sierra Uniform.
Evet, Tango Bravo 7 Delta Sierra Uniform. Burası Tango Alfa 7 Alfa. Operatör Sedat. Kayseri'ye selamlar olsun kardeşim. Kayseri'nin neresi dedin tamam?
Kayseri Sarıoğlan. Kayseri Sarıoğlan.
Kayseri'nin içerisi mi bir ilçe mi tamam?
Kayseri'nin ilçesi Sivas tarafında, Kayseri'ye 50 kilometre.
Anlaşıldı kardeşim. Operatör ismi neydi?
Operatör ismi Uğur Uğur.
Evet Uğur kardeşim, operatör Sedat QTH Ordu 59 giriyorsunuz. Gayet güzel. Rolenin size dönüşü nasıl tamam?
Gayet güzel okunur şekilde tertemiz geliyor.
Anlaşıldı. Teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere. Hatta oradan bir video çekersen ben size bir telefon atayım, oraya at. Onu gruba koyalım. Şimdi çevre ilçe, illerden, ilçelerden bu rolenin şeyini yapıyoruz, testini, ulaştığı yerleri. Eğer müsait misin bir telefon söyleyeyim mi? Tamam.
Tamam abi, şu anda video yapıyorum abi. İyi video yapıyorum. Şeye ben Hüdaverdi atarım. Oscar Mike'a atarım abi. Oscar Mike'a gönderirim.
Tamam kardeşim, teşekkür ediyorum. Görüşürüz. İyi çalışmalar. Tango Bravo 7 Delta Sierra Uniform. Burası Tango Alfa 7 Alfa bitti. Hayırlı günler.
Oldu abi, hayırlı günler diyorum. Bu taraftan da Kayseri'den de Ordu'ya selamlar saygılar diyorum abi. Kayseri operatörler adına. Burası Tango Bravo 7 Delta Sierra Uniform Kayseri Sarıoğlan karşı istasyon Tango Alfa 7 Alfa Ordu. Görüşmek duyuşmak dileğiyle abi. Tüm Ordu istasyonlarına selamlar.